Bugün Osmaniye'deyiz. Osmaniye'de gidilecek yerlerle ilgili bir video hazırlamak istedim. Burası Osmaniye Kent Müzesi. Girişte şöyle iki tane aslan karşılıyor bizi. Bahçesi bu şekilde. Bahçesinde eskide kullanılan saban, at arabası falan var. Şurada bir kale var. Temsili bir kale var. İlerliyoruz. Aynı şekilde şurada da ileride de bir tane temsili kale var. Ve girişi şu şekilde çok güzel. Eski tarzda yeniden yapılmış bir mimariye sahip. Şu şekilde büyük bir müze. Müzeye giriş ücretsiz. Pandemiden dolayı biraz kısıtlı bir alım var ama yani diğer müzelerin aksine ücretsiz bir girişi var. O yüzden bu konuda iyi. Herkesin gelebileceği. İkinci katı da var ama şu anda açık değil sanırım. Bu şekilde müzeye şu şekilde giriliyor. Ahşaptan bir düzenleme yapılmış. Saban, kazma, yabalar falan. Tarım aletleri kullanılmış. Ve şurada bir galiba burası bir nalbant. Nalbantçı var. Nalbantçıların kullandığı malzemeler var ve şurada yanan bir ateşi var. Bal mumundan yapılmış heykeller var. Bu şekilde güzel bir temsil yapmışlar. İlerlediğimizde çocuk oyunları ile ilgili bir bölüm var. Çocuk oyunlarında da bal mumundan heykeller var yine. Çocukların eskiden oynadığı oyunlar var. Yani bu okçuluk galiba. Şu tekerleklerden yapmışlar.
Bunun adı neydi? Topaç mıydı?
Topaç var. Yine çocukların oynadığı bez bebekler var. Tahta arabalar var. Şurada da bir güzel araba var. Kartondan yapılmış galiba. Şu tahta araba, biz de çocukken bunu yapardık. Şuralarından tutup ileriye doğru yokuştan aşağı iniliyor. Şurada yine bir bez bebek var. Güzel bir ev var. Ve şurada mini bir bisiklet var. Üç tekerli ama tekerleri kocaman. Burası da galiba eğerci.
Semerciymiş.
Aynen semerci, eğerci. Gördüğünüz üzere at eğerleri var burada. Semerleri daha doğrusu. Bunları yapan bir usta var şurada. Şu şekilde bal mumundan yapılmış heykelleri. Bayağı canlı gibi duruyorlar. Çok güzel ve yularlar falan var. Çok iyi. Burası da galiba demirci. Eski mesleklerle ilgili, hatta eski değil yenide de bu meslekler var. Onlarla ilgili bir çalışma var müzenin içinde.
Şu da körük olması lazım şunun da.
O yüzden güzel. Aynen. Nalbantçının orada da vardı körük.
Bu da yeni model.
Bu da yeni tarz körük. Evet, bu şekilde galiçler, oraklar, et tahraları, tahralar, keserler, kazmalar, şuradaki eski tarz kazmalar falan mevcut. Ve çok gerçekten güzel dizayn edilmiş ahşaptan, isimleri şöyle yazıyor. Şu an biraz karanlık ama okumuyor. Şeylerin içleri parlatılmış, aralar biraz şeysiz. Burada da kaşıkçı var. Eskiden kaşıkçılar çok modaydı. Modaymış daha doğrusu. Şurada da tahta arabasının bir büyüğü mevcut. Şurada tahtalardan yapılmış oraklarda kullanılan ellikler var. Şuralarda mevcut olan. Eskiden burada süpürge yapan bir amcanın resmi var. Süpürge dokurlarmış. Şurada kirmen var arkadaşlar. Şu hemen parmağımın ucundaki kirmen. Ona kirmen diyorlar. Elekler, halburlar, şu halbur. Şu ekmek tahtası, kare olan ekmek tahtası ve beşikler falan yapılırmış ahşaptan. Gördüğünüz üzere çok güzel kaşıklar falan mevcut. Çok beğendim yani ben. Devam ediyoruz. Bıçakçı var. Bıçakçılar bileyici daha doğrusu biliyorlar. Bıçaklar biliyorlar. Hem yapıyorlar hem biliyorlar. Gördüğünüz üzere demirleri mevcut. Yani demirleri ısıtmak için dövecekleri şey mevcut. Yine arkada bir körük mevcut. Gördüğünüz üzere bıçak saplarını zaten yukarıya doğru asmışlar. Bu şekilde güzel. Şunda da galiba biley makinesi. Ucunu inceltiyorlar.
Motorlu değil de normal ayakta.
Aynen ayakla basılanlardan. Burada da eski bir fotoğrafçı var. Ben çok severim. İlgi alanım. Eski fotoğraf makineleri var. Şurada asılı duruyor. Bir tane teyzemiz oturmuş. Onu çeken bir amca var. Bal mumundan heykeli var. Gördüğünüz üzere çok güzel. Eski bir fotoğraf makinesi. Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Şurada Osmanlı'nın eski fotoğrafları.
Şurada da bir basın makinesi var galiba. Arka tarafta siyah olan bölgede. Karanlık gerektiği için basın makinesi var. Devam edelim. Burada kalaycı var. Buralarda kalay çok meşhur. Bilmiyorum başka yerlerde kalay meşhur mu da. Bu kalaylarla bu kazanların dışları kıpkırmızı olur. İçleri bembeyaz yapılır ya da içleri de kırmızı olur. Böyle satırlar, demir malzemeler kalaylanır. Kalay böyle yere gömülerek yapılır aslında bu masanın üstünde ama ben hatırlıyorum küçükken köylere kalaycı gelirdi ve bu kaşık madeni deniyor bunlara. Kaşık madeni, madeni leğenleri falan, sürahiler, tabaklar, her şey kalaylanırdı.
Çok güzel bir şekilde. Burada da bir su kuyusu var. Gördüğünüz üzere burası biraz karanlık. Pek gözükmüyor ama bu şekilde. Şurada da saban vuran bir amca var. Karanlıktan pek gözükmüyor. Buranın ışıklandırması biraz kötü. Yani çiftçiler var burada da. Şurada da değirmen taşında bir şey öğüten bir ninemiz var. Şu elindekinin adı değirmen taşı. Şurada da su kabakları var. Bu su kabaklarından ortası kesiliyor. İçin sürahi şeklinde kullanılabiliyor. Ben dikip büyütmüştüm daha önce. Güzel bir malzeme. Şurada da ırbıklar var. Su ırbıkları. Şurada bir gümbür var. Bunun adı gümbür arkadaşlar. Eskiden şeyler bunda dövülürmüş. Süt. Sütten yağ çıkartılırmış. Şöyle delikli bir sopası oluyor. Bunu vura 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 saatlerce uğraşılan bir şey yapılıyor. Şurada da yine sabanlar, yabalar. Gördüğünüz üzere şurada kabak mevcut. Su kabağı. Su kabakları o şekilde kullanılıyor. Yine duvarlarında falan yaba, tırmık, halbur falan mevcut. Burası da ayakkabıcı. Ayakkabıcının dikiş makinesi var. Daha doğrusu burada köşker deniyor. Köşker. Bu ayakkabıların ismi, özel adı. Bu şekilde şurada topuklu ayakkabılar mevcut. Eski topuklu ayakkabılar. Ayakkabıyı yapan, tamir eden bir usta mevcut. Bal mumundan yapılmış şu şekilde. Ceren Kundura 1938'den bugüne köşkerlermiş yani. Burada meşhur bir yermiş. Muzaffer Dede'den torununa bunlar. Buraya bunları bağışlamış. Gördüğünüz üzere şurada deri botlar var. Çok şık. Aslında şurada da kalıplar mevcut. Burada da bir dokumacı mevcut. Gördüğünüz üzere böyle çul, kilim, halı dokuyan ve dokuma.
Bunu hala yapıyorlar Karatepe'de. Karatepe kilimi diye geçiyor.
Aynen.
Hala devam ediyorlar bunu. Çok da pahalı.
Günümüzde de hala yapıyorlar ve pahalı bir şekilde satılıyormuş.
Orada da zaten var bak.
Karatepe kilimiymiş. Karatepe kilimleri ve desenleri şu şekilde görüyorsunuz. Şu aşağıda da çullar var. Bunlar keçi kılından yapılıyor ve böyle yerde enerjinizi alan bir şey sağlıyor. Bastıkça biraz dikenli gibi ama güzel. Şu da ip eğirme makinesi herhalde. Şurada da halı dokuyan bir genç kadın işlemişler. Burada da eski dönemlerdeki kına herhalde ortaya konmaya çalışmış.
Kına gecesini temsil etmişler.
Kına gecesini temsil etmişler. Şöyle kınalar mevcut. Gördüğünüz üzere tefi var. Kınayı yakıyorlar geline. Genç kadınlar. Bir ev mevcut. Evde gördüğünüz üzere çok güzel. Gaz lambaları var. Gaz lambalarına işlenmiş şeyler var. Resimler asılı arkada, eski zaman resimleri.
Gramofon da var bak orada.
Gramofon bile var yani. Gerçekten Güzel eski malzemelerle ortaya konmuş bir ev. Şurada eski kanevçeler, nakışlar, eski gelinlikler, elbiseler mevcut arkadaşlar. Aynalar. Burası da galiba bir evin yatak odası. Şurası yüklük. Benim babaannemin de böyle renkli, parlak çeyizleri var ve hala duruyor. Şurada dikiş makinesi. Her evde olmazsa olmaz. Bu elde çevirmeli. Bizde ayaklısı var mesela. Buralarda çok yaygın. Şuradaki dokumalar çok güzel. Bunlar elde yapılıyor. Sonra sonra makinelerde yapılmaya başlanıyor. Şurada bir cemekan var. Cemekanda genelde yaşlı nenelerin oyaları falan oluyor. Çeyizlik oyalar oluyor. Eski bir ütü var. Buna kömürlü ütü deniyor. Bizim evimizde de mevcut. Eskiden kalma. Buraya da birisi bağışlamış galiba. Burada bir kuyumcu var. Evet, <laughs> kadınların en çok sevdiği. Evet, buranın olmazsa olmazı altın kemer arkadaşlar. Gümüş kemeri de var tabii ki de. Ve şunlar beşi bir yerdeler mi? Beşi bir yerdeler. Yani buralarda altın kemer çok meşhur. Bilezikler var. Eski zaman bilezikleri. Ve içeride gümüş de satılıyor. Gördüğünüz üzere. Gümüşleri falan var. Bakıyor küpeye falan. İçerisi bu şekilde. Saat de var. Köstekli saatler falan var. Burası da bir terzi. Gördüğünüz üzere eskiden